Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Aslında dün video günümdü ve ben size video çekmiştim. Bir sürü şey göstermiştim. Ama onları düzenlerken silindi ve bir daha kurtaramadım. Çok da üzüldüm açıkçası. Neyse, bugün aslında video günüm değil ama akşama video olsun diye şöyle size video çekmek istedim. İşten geldim biraz önce. Hakan şöyle alışveriş yapmış. Evde yumurtamız azalmıştı. Yumurta almış. Ondan sonra ekmeğimiz vardı aslında ama şöyle ekmek kalmış. Ee, şöyle muz almış Nilhan. Şimdi bundan istiyor, ona vereceğim. Bir de patates almış. Geçen gün başka bir yerden patates almış. Acayip kötüydü o patatesleri. E, yemekte değerlendirdim birçok kısmını ama e, yine de çok fazla, İnşallah bitirebiliriz. E, şimdi ben e, bunları yerine bir yerleştireyim. Ondan sonra e, birkaç işim var. Çamaşır işim var. Hava yaz havası ama haftaya soğuyacak diyorlar. Yani bu önümüzdeki iki haftada dört mevsimi yaşayacakmışız. E, tarihlerini de vermiş. Şu an yaz havasını yaşıyormuşuz. Sonrasında da kış gelecekmiş. Hatta burada kar yağışı görünüyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Yağacak mı görürüz. Ben de o yüzden kışlıkları falan kaldırmadım. Aslında o videoda giyinme odasını böyle biraz düzenlemiştim vesaire. Amacım orada hani böyle daha ince şeyleri ortaya çıkarıp kalınları biraz daha kaldırmaktı. Hatta videonun orada şey demiştim en sonunda, vazgeçtim, havalar soğursa o zaman iki tane, yani iki kere iş yapmış olurum. O yüzden dedim ki yapmayayım. Ama şöyle bir şey düşünüyorum bugün. E, çamaşırlarımı yıkadıktan sonra botlarımı yıkayacağım. Bu balkon güneş alıyor. Çok fazla şu an görüyorsunuzdur. Hemen burada kururlar diye düşündüm. E, çamaşırlardan sonra botları atacağım. Onlar bir su dönsün, yıkansın. Artık bot giymiyorum. Spor ayakkabısına geçtim. Arkadaşlar bu evde de çamaşırım bitmiyor bir türlü. Cuma'dan Cuma'ya yıkıyorum. Ben öbürlerini yerleştiresiye kadar makine tekrar doluyor. Sepetler daha doğrusu. Şimdi e, sepetleri dolduracağım. Hakan deterjan almış. Onu da şu kutulara boşaltırım. Ortalıktan kalkmış olur. Şurada da yıkanmışlar var kurutmanın içinde. Onları çıkartayım. Ondan sonra e, makineye çamaşırları atayım. Şöyle işlere bir başlayayım. E, ben bu eve taşındığımdan beri inanın böyle detaylı bir temizlik asla yapmadım. Bir ayı geçti taşınalı. Yani hep böyle işte bir odayı silip süpürüyorum. Hatta dün Dyson'la evi süpürmüştüm. Ondan sonra mopunu falan kullanıp size göstermiştim ama maalesef e, göremediniz yani. Niye böyle oldu onu da bilmiyorum. Neyse şimdi e, ben bu hafta çam e, çamaşırlarımı diyorum, nevresimlerimi de değiştirmedim. Dün nevresim değiştirme günümdü. E, oradan başlayalım. Nevresimleri değiştireyim. Bir hafta oldu çünkü. Ondan sonra e, orayı havalandırayım. Yeni nevresimlerimi yayayım. E, nevresim dolabını falan düzelteceğim. İşte aklımda onlar vardı. Gardıroba koymuştum nevresimleri. Nevresimler e, karışık kuruşuk duruyor. Onları beraber yapalım istiyorum.
Yatağımı alezden dolayı süpürmediğimi söylemiştim ya. Bakar mısınız? Kum çıktı resmen. Yani bir daha süpüresim var. Bu kadar mı tozlanmış? Şimdi ben hemen nevresimlerimi kapatmayacağım. Çünkü hmm, camı açtım. Birazcık havalansın istiyorum. Burası havalansın. Yastık kılıflarını, yani yastık alezlerini falan da çıkarttım. Onlar da yıkanıyor. Alezi de yıkıyorum. Belki alezi yaymayabilirim. Böyle sürekli süpürmek istersem e, <laughs> herhalde alezden dolayı olmuyor. Neyse şimdi e, buranın süpürme işi bitti. Dün yerini falan süpürmüştüm.
Yani şöyle söyleyeyim, yine bir üstünden geçeceğim. Belki bir detaylı temizliğe <laughs> başlarım, hiç bilmiyorum. Diyorum ya, her gün parça parça yapıyorum çünkü. Hani e, kirlenmesin diye. O yüzden de böyle yapmalı mıyım, yapmamalıyım mıyım bilmiyorum. Neyse, ana işlerimi yapayım. E, nevresimler atıldı. Nilhan'ın nevresimlerini değiştireceğim. Sonrasında da haftalık e, çamaşırımı yıkayacağım. Akşam yemeğim yok. Yemek yapacağım falan. Ne kadar yetiştirebilirsem artık o şekilde e, bir planla gitmiyorum yani. Ne denk gelirse onu yapacağım. Şimdi arkadaşlar burası benim gardırobum içi. Ben bunları hurçtan kolaylık olsun diye çıkarttım taşınma zamanı. Tabii o zaman vaktim olmadığı için bunları böyle tıktım. Şurada da yazlık pijamalarım var. Bu kısımda da yazlık kıyafetlerim var. E, yazlık kıyafetler e, giyinme odasına gidecek yakın zamanda. O yüzden orada bana yer açılacak. Ben şimdilik buradaki bu görüntüyü ve bir kaldırmak istiyorum. Yani burayı düzenleyeceğim. Ütülediklerim de var. dört beş e, nevresim takımı. Onları da getireceğim buraya. Hem burası için e, nevresimi de çıkartayım. Dediğim gibi hemen yaymayacağım. Havalanmasını bekliyorum. E, ve burası da aklımdan çıkmış olsun. Dediğim gibi e, birçok düzenleme yapılması gereken yer vardı. Birisi de burası.
Günlerdir aklımda burası vardı. Ee, burayı da düzenledim. Ee, şurada yedek çarşaf ve yastık kılıflarım var. Burada da kullandığım nevresimler var. O kadar burası. Bir de biraz sonra örteceğim nevresimi çıkarttım. Buranın işi bitmiş oldu. Dediğim gibi yazlıklar buradan çıkınca büyük ihtimal onları buraya böyle konumlandırırım. Daha da e, kullanışlı olur diye düşünüyorum.
Bu arada şu takımın e, yastık kılıflarının fermuarlarını kurutma bozdu. Ben de bunları kullanıyordum. Hani bir ara nevresimlerimi ütülemiyordum diyorum ya, işte ben bu görüntüyü hiç sevmiyorum dolap içinde. Sırf o yüzden nevresimlerimi ütülüyorum. Burada da e, dolap hesabına koyduğum Niloş'un kıyafetleri var. Bunlar e, gardırobun içinden çıktı. Bunların burada durmasına gerek yok. E, beyaz gardırop boş kaldığı için bütün saçacaklarımı da orada depoluyorum. O yüzden bunu da kaldırayım buradan. Yani gardırobumda yer açılmış oldu. E, yastık alezlerini falan taktıktan sonra da nevresimlerimi geçiririm. Özellikle bunu seçtim ki ütülensin ve o şekilde girsin diye. Bunları da buradan götürüyorum. Yatak odasındaki işim bitiyor.
Bugün hava o kadar sıcak ki e, balkonda durulmuyor. Mutfak tarafında özellikle. Arka taraf tam bahar havası gibi. Ön taraf bildiğiniz yazlık hava. Şimdi hemen şu alınanları da yerleştireyim. E, mutfakta da işim kalmasın. Bir yandan da evi havalandırıyorum. E, böyle havalar güzel olunca evi ben uzun uzun havalandırırım. Çok da güzel oluyor şahsen. Şimdi yumurtalarımı dizeyim. Fırınım yok ya, acayip kendimi kötü hissediyorum. Sürekli kek, börek, pasta yapasım geliyor. <laughs> O yüzden şu an böyle yumurtaları görünce kek çırpasım geldi akşama ama maalesef yapamayacağım. Ya bu da üzüyor. Daha e, onun için herhalde bir pazartesi servis çağırırız diye düşünüyorum. Tabii Hakan'ın yoğunluğuna bağlı olarak değişecek. Yumurtalarımızı da dizelim. Ay bunu düşürmem inşallah elimden. Buzdolabı kapağına koydum sizi de. Ee, aa, kırık çıktı. Tüh. Nasıl koysak şöyle. İşte bakın şu an bir kek çırpılırdı onunla. Ona bir şey olmadan. Neyse.
Yani anlayacağınız e, fırınsızlık zor benim için. Hakan sabah bu bezi e, kaynatmış. Aslında yeniydi bez, zaten anlaşılıyor renginden. Herhalde pis bir şey sildi, ondan sonra da kaynattı. <laughs> Benden gördüğü için. Çünkü ben e, bez konusunda acayip hassasım. Burada gri bir bezim vardı arkadaşlar. Sürekli e, ıslak bez kokusu oluyordu. Ben hatta büküp bırakmam yani. O niye öyle kokuyordu bilmiyorum. Neyse e, şimdi bunu bir kaldırayım. Arkadaşlar bu süngeri biliyorsunuz Temu'dan almıştım. Çok da güzel köpürüyor. Yalnız geçen gün çamaşır suyuna <laughs> değdirdiğim için bu renk kaldı. Kirli değil, sakın yanlış anlaşılma olmasın yani. Daha yeni olduğu için de atmadım çöpe. O şekilde kullanıyorum. Ama çamaşır suyu çok güzel sararttı yani. Çok da üzüldüm olduktan sonra. Şimdi bezimiz hazır. Şu tezgahın üstünde bir aldırayım. Bu arada yeni bir soyacak almıştım. Ee, şöyle göstereyim. Patates soymaya çalıştım ama soyamıyorum. Ya solak olduğum için ters ya da o kadar işlevsel bir şey değil. A yüz birden almıştım bunu. Ben benimkini geçen gün patates doğrarken kırdım. Neyse, olan oldu artık.
Şimdi arkadaşlar Nihal'ın yatağını da süpürdüm. Onun nevresimlerini de attım. Kendi nevresimlerimi de e, alezle yastık kılıflarını ön balkona e, astım. Orası çok sıcak şu an. Hemen kururlar diye düşünüyorum. Şimdi bir ay boyunca büyük süpürgeyi ilk defa çıkarttım. Evimi hiç e, robot süpürge ve kablosuz dışında süpürmedim. Bakalım ne kadar pislik çıkacak. Ben de merak ediyorum. Böyle hızlı bir e, süpürme işim olacak. Sonra da e, mopa <laughs> su dolduracağım. İnanın mopla da hiç silmedim evi. E, nasıl temiz tuttun? İşte zaten e, robot süpürgenin mopu var. E, yeni aldığım Dyson'ın e, sulu başlığı var. Onlarla hallettim. Bakalım ne kadar bakmışım, çok merak ediyorum. Hızlı bir şekilde süpürme işlemine başlıyorum.
Şimdi geldim Nilhan'ın dağınık odasına. Hiç toplanmıyor burası arkadaşlar. O dedi ki odamın şeklini değiştirir misin? Ben de süpüreyim, sileyim, buranın şeklini değiştireyim. Ee, yatak orada hiç olmadı. Çok göz önünde böyle kapı açılınca. Gerçi masası da şöyle hep e, bu dağınıklıkta kapı açılınca göz önünde olacak ama e, ben bu dağınıklığa çözüm bulamıyorum artık, toplamıyorum da. Kendisi isterse mum gibi topluyor, istemezse de hep dağınık kapısını çekip çıkıyorum. E, şimdi buranın camını falan açtım. Aslında balkonu da gidip açmam <laughs> lazım ki havalansın diye. Hatta onu halledeyim. Ondan sonra burayı bir süpüreyim çıkayım. E, hazne bu arada şu anda doldu. Sadece yatak odasıyla koridoru süpürdüm. Giyim odası, banyo. Bir de burayı süpüreceğim. E, baya baya Tyson'ın tüyü dökülmüş. Yani robotun içinden de, e, kablosuz süpürgenin içinden de hep e, Tyson'ın tüyleri çıkıyor. Gerçekten bu ara çok fena döküyor. Yaz boyu da böyle dökmeye devam edecek galiba. Ve benim işim hiç bitmeyecek gibi bu konuda. Neyse.
Arkadaşlar biraz mola verdim. Çok yoruldum. Bunlar da bitenler. Diş macunu, fondötenim bitti. Yenisini aldım bile. Bunu geçen günden biliyorsunuz. Bu arada makinem sıkmaya e, başladı. E, herkes alttaki küçük kapağı açmamı söylemiş. Onu zaten zamanında yapmıştım ve e, oradan hiçbir şey çıkmamıştı. Onunla ilgili bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yağım bitti. Şöyle bunu da süzdürdüm. Ee, bir de su şişesi var. Bu plastiklerin hepsini bir yere koyacağım. O şekilde atacağım.
Arkadaşlar bugün resmen yaz sıcağı var. yirmi beş derece gösteriyor. Terledim. Yoruldum. Ee, birçok şeyi hallettim ama. Ee, şimdi taşınırken bütün moplarımın ucunu yıkamıştım. Dediğim gibi daha hiç mopla silmedim. Biraz önce mopa su yaptım. Şimdi yatak odasından başlayıp süpürdüğüm yerleri sileceğim. Dediğim gibi Nilhan'ın odasının e, düzenini değiştireceğim. Ama önce size burada <laughs> bir bay bay demek istiyorum. Çünkü bir daha e, yapacak, çekecek video bulamıyorum. E, bir sonraki videoda da bu temizliğin devamı gelir. Hem süpürgenin içini falan gösteririm nasıl olduğunu. Hem de e, konu bütünlüğü sağlanmış olur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.